Bunun ne olduğunu bilen var mı? Yıldız haritası. Evet, aramızda astrolojiyi bilenler var. Bu bir benim doğum haritam. Doğduğum andaki gezegenlerin kesişmesini gösteriyor. Kesişmeler hayatımızdaki tesadüfleri anlatıyor. Böyle boyumdan büyük laflar edip bilmiş bilmiş konuşmayı hiç sevmem ama hayat tecrübelerim bana gösterdi ki kesişmelere engel olamazsınız. Astroloji sadece bu değil tabii ki. Çok enteresan, ilginç şeyler var. Mesela kendimden örnek vereyim. Aslında benim birçok gezegenim şu an bu sahnede bu konuşmayı yapmamı desteklemiyor. Ama diğer taraftan da başka gezegenleri spot ışıklarını beni çektiği için şu an <laughs> karşınızdayım. Bu arada merhaba, Açalya Öralay ben. Hepiniz hoş geldiniz. Konuşmak en iyi özelliklerim arasında olmasa da lütfen <laughs> salonu terk etmeyin. Çünkü biraz hırs yapmış olabilirim bunu yapabilmek için. Beni tanıyanlar çok çalışkan, hırslı ve cesur olduğumu söyler. Onları asla <laughs> hayal kırıklığına uğratmak istemem. Kim olduğumu merak edenler için söyleyeyim. Ben meraklı bir girişimciyim. Şefim, turizmciyim, danışmanım, pastacıyım, eğitimciyim ve konuşmaya başlama şeklimden anlayacağınız üzere de astroloğum. Böyle kitesurf de yaparım, hamak yogası da yaparım, yeni farklı ne varsa girişiyorum, merak ediyorum çünkü. Seversem de görev ediniyorum. Arada da iki tane şahane kız çocuğu yaptım, onları da atlamayayım. Yıllardır çok sayıda ve farklı iş alanlarında çalışmış biri olarak şunu söyleyeyim ki, bir girişimcinin en büyük şansı sahip olduğu fikir kadar yolunda kesiştiği insanlar olduğunu düşünüyorum. Bunlar her zaman iyi, destekleyici, pozitif insanlar olmayabilir. Bazen yanlış insanlarla da yolumuz kesişiyor. Bence bu evrenin bize oynadığı ufak bir oyun. Tıpkı benim gibi bu salonda bulunan herkesin eminim hayatının bir döneminde kazık yemiştir diye düşünüyorum. Ya da şu kişiyle karşılaşmasaydım hayatım bambaşka olurdu diyenler var mı aranızda? Elleri görebilir miyim? Tahmin ettiğim gibi çoğumuzun var. Bugün geriye baktığımda geldiğim noktadaki Açalya'yı 4 kesişmeye borçlu olduğumu görüyorum. En önemlisini en sonunda anlatacağım çünkü her birimizin yolumun bir gün onunla kesişeceğine gönülden inanıyorum.
Evet, ne diyordum? 4 kesişme. İlki beni döven matematik öğretmenim. Muhtemelen o gün Mars güneşimin üstündeydi. Üniversiteye hazırlanıyordum ve psikoloji okumak istiyordum. Bir gün ders sırasında çok basit bir problemi çözemedim. Ve öğretmenim böyle sırtıma sağında oturuyordum. Çok hızlı bir şekilde geri zekalısın sen diye vurduğu anda matematik benim için bitti. Sonrasında da özel matematik derslerini bıraktım. Bu kararım sonrasında girişim garantili olsun diye hemen mecburen dil bölümüne yöneldim. Aslında İtalyanca okumak istiyordum. Ama annem bana zorla çok az öğrencinin girip mezun olabildiği Japon dilini yazdırdı. Japonca bilen çok az insan olduğu için ileride çok para kazanıp zengin olacağımı, hayatımı kurtaracağımı söyledi bana. Ben de inandım. Anneler böyledir. Bizim iyiliğimizi isterler. Ve garantili bir yaşam her zaman için onların tercihidir. Sonuçta tahmin edeceğiniz gibi Japon dilini kazandım. Ama bu arada derslerden hiçbir şey anlamıyorum. O kadar zor ki. 20 yaşında saçlarım beyazladı ve o gün bugündür dip boyaya başladım. Mezun olduktan sonra o da çok olaylı oldu. Onu az sonra anlatacağım. Bir yıl Japonya'da yaşadım. İnanılmaz bir deneyimdi benim için. Türkiye'ye döndüğümde turist rehberliği yapmaya başladım. Kızlarımın babasıyla bu iş sayesinde tanıştım. Evlendim ve ard arda 2 çocuk doğurdum. Bugün bakınca matematikten vazgeçişim, benim için dünyanın en mükemmel 2 evladına sahip olmama aracılık etti diye düşünüyorum. Bunun için de bana geri zekalısın diyen <laughs> matematik öğretmenine şimdi buradan çok teşekkür etmek istiyorum. İkinci karşılaşmam bir kelebek etkisiydi. Buna böyle şöyle bir isim vermek istiyorum. Sağlam bir kazık sonrası muhteşem buluşma. Son yıllarımı anne olduktan sonra kızlarını yuvaya getirip götüren, doğum günü partilerinden çıkmayan, sihirbazları, film kahramanları ezbere bilen bir anne olarak geçirirken bir gün dedim ki Açalya, hayat böyle geçmez. Çalışmak istedim. Başka bir tutkum olan gastronomiyle ilgili bir şeyler yapmak istiyordum. O dönemde de İstanbul'da çok ünlü bir balık restoranı var. Oraya ortak olmak istedim. Sahibi tek bir şartı olduğunu söyledi. 6 ay mutfakta, 6 ayda salonda çalışmam.
Daha önce hiç öyle bir şey yapmamıştım. Tamam dedim ve mutfakta çalışmaya başladım. Böyle aylarca çuvallarca ısırgan otu ayıkladım, ellerim şişti, karides ayıkladım, leş gibi balık kokuyorum. Yani neticede düşünsenize, Ankara TED'den çıkmış, kolejden çıkma bir kızım. Çok şükür para pul derdinde değilim. Ve benimle hiçbir ortak noktası olmayan erkeklerin arasında bambaşka bir dünyadayım. Evde ben <laughs> şampanya içerken tarla başında metruk bir evde yaşayan mesai arkadaşım Keko bir gün bıçaklı saldırıya uğrayarak işe geliyor. Bir diğer gelişte ise biriktirdiği taban arasındaki paraların nasıl fareleri yediğini falan anlatıyor. Başka dünyanın çok sevdiğim insanlarıyla birlikte bir film setinde gibiydim. Etrafım benim neden orada olduğumla ilgili hiç tahminleri yoktu, anlayamıyorlardı da ve biraz da dalga geçiyorlardı. Böyle yazık oluyor sana diyenler, ojen bozulacak, ne işin var kızım burada, git evine diyenler. Neler neler yani, çok enteresandı. Ama bir taraftan da böyle çok sevdiğim işi yapıyorum ama sanki dünyayı da karşıma almış gibiydim. Yine de aldırmadım çünkü yaptığım işle ilgili çok mutluydum. Önemli olan sevdiğim işi yapmamdı. Şimdi burada mutlu bir son bekliyorsanız <laughs> yanılıyorsunuz. Çok çalışmama rağmen hiçbir şey planladığım gibi gitmedi. Ortağımdan maddi manevi çok büyük bir kazık yedim. Tam anlamıyla yıkımdı benim için. O dönemde ama yediğim bu kazığın beni çok büyüteceğine ve hayatımın dönüm noktası olacak başka bir yola götüreceğine dair habersizdim. Aslında nasıl bir iş yapmak istediğimi çok iyi biliyordum. Kızlarımı anneme bırakacaktım. Yurt dışında pastacılık eğitimi alacaktım. Ve Türkiye'ye dönüp bir pasta dükkanı açmakta hayalim. O görüşmeden sonra bir daha hiç görmediğim bir arkadaşımla karşılaşmam hayatımı değiştirdi ki meğer onun da hayatımdaki misyonu oymuş. Arkadaşım benim yapmak istediklerimin birebir aynısını yapan bir arkadaş olduğunu söyledi ve bizi tanıştırdı. Evrensel zekanın mükemmel zamanlaması. Bu kadar kazık yememe rağmen içimden bir ses bu sefer işler iyi gidecek diye güvendim. Ve hiç tereddüt etmeden bu yeni ortaklığa girdim. Ortağım, ben ve bir personelle 3 kişilik küçük bir pasta dükkanı kurduk. Böyle yeni bir işe girişmişiz, çok hevesliyiz, çok çalışıyoruz, her şeyi deniyoruz ama bir türlü para kazanamıyoruz.
Her tarafa saldırıyoruz ama kimse bizle çalışmak istemiyor. Şu an Türkiye'de hemen hemen her sokakta hepinizin çok iyi bildiği uluslararası kahve zincirleri o zaman Türkiye pazarına yeni giriyor ve çok az mağazası var. Biz de istiyoruz ki onlarla çalışmak ama çaldığımız kapılar hep böyle suratımıza kapanıyor. Pes etmiyoruz. Başka bir fikirle yine karşılarına çıkıyoruz. O kadar direttik ki neredeyse kapılarında yattık. Neyse, en sonunda bir tanesiyle bir sözleşme imzaladık. Başardık yani en sonunda. Bize dediler ki sizin ürünleriniz taze, donuk ürün yapabiliyor musunuz? Aslında yapmıyoruz. Cevap hayır. Çünkü biz Adana'da, İstanbul dışında, Ankara'da da şubeler açacağız. Oralara bu pastalardan gönderebilir misiniz donuk olarak? Ben ortağımdan önce atlayıp hemen yapıyoruz dedim. İlk anlaşmazlığımı ortağımla o toplantı sonrası yaşamıştık. Peki ne oldu? Bir şekilde reçeteleri değiştirdik, öyle yaptık, böyle yaptık, pastaları dondurduk. Ama hesaplamadığımız bir şey vardı. O da pastalar o şehirlere erimeden nasıl gidecekti? Dünyanın en büyük fast food zincirlerinden biri, hepinizin de yine çok iyi bildiği, ürünlerini İstanbul'dan diğer illere gönderiyor. Böyle gide gele yetkilisini usandırdım. Yalvarıyorum ama. Diyorum ki koca tır sizin ürünlerinizi götürürken şöyle diyorum bir köşeye bizim 10 kutu pastamız var. Onları da taşısanız ne olur diyorum. Yetkili mümkün değil diyor. Bizim diyor exclusive anlaşmalarımız var, cezai şartlarımız var vesaire ama adamı o kadar bezdirdim ki en sonunda ya acıdı ya da benden bıktı ve bir şekilde tamam dedi. Böylece donuk pastalarımız tüm Türkiye'ye dağıtılmaya başladı. O günlere baktığımda bir de tabii işin İstanbul'daki pastaları nasıl dağıttığımız tarafı var. İlk günlerimiz personelimiz yok, paramız yok çünkü. Böyle çok zengin ve ünlü insanların evlerine doğum günü ve düğün pastalarını götürüyoruz. Şirketimizin 1990 model böyle bir Kartal arabası var. O kadar utanıyorum ki arabadan. Utandığım için arabayı çözümü böyle villalardan uzak arka sokağa park edip pastaları taşıyarak teslimat yapmayı buldum. Çünkü düşünsenize neredeyse yani pasta 1000 lira, araba 1500 lira. Daha komiği ise teslimatı yaparken bizi kurye sanıyorlar tabii ki doğal olarak. Ama tipimizi görünce böyle bir tereddüt ediyorlar. Hani bahşiş vereyim mi, vermeyeyim mi? Oysa ki ben bahşiş <laughs> almaya bayılıyorum. Çünkü şirket o kadar parasız ki, o kadar ihtiyacımız var ki ben böyle bahşişleri havada yakalıyordum.
Hatta akşamları ortağımla o başka rotasyonda dağıtım yapıyordu. Böyle bahşişleri yarış yaptırıyordum. Sen ne kadar bahşiş topladın, ben bu kadar topladım diye. Neyse, bahşiş mahşiş derken bizim işler epey büyüdü. Büyük başın derdi büyük oluyor. Para gerekli. Eşimden borç istedim. Dedi ki, ben senin işleri büyütmeni ve çalışmanı istemiyorum ki, ben senin çocuklarla ilgilenmeni istiyorum dedi ve bana destek olmadı. Peki ben ne yaptım? Ertesi gün altındaki arabayı sattım ve o parayı işime yatırdım. Uzunca bir süre dolmuşlarda hayatım geçti. Bugün olsa ama yine de aynı şeyi yapardım diye düşünüyorum. Sonrası film gibi biraz, Türk filmi gibi. 3 kişilik ekip 110 kişiye, 50 metrekare, 3000 metrekareye ulaştı. Türkiye'deki çok ünlü, hepinizin bildiği markalara donuk cheesecake ve pasta üreten ve dağıtan bir fabrikaya dönüşmüştük. Tahmin ettiğimizden daha çok işler büyüyünce önümüze çıkan fırsatı değerlendirdik ve markamızı çok ünlü bir Türkiye'nin en büyük donuk şirketine sattık. Bazen başlamayı bilmek gibi bırakmayı da bilmek gerekiyor. Çünkü bence hayatta her başlangıcın bir sonu olduğunu düşünüyorum. Ve üçüncü kesişme. Bu da biraz enteresan. Şu an burada biliyor musunuz, olmama neden olan kişiyle üniversiteden mezun olmama sebep olan kişi, destek olan kişi diyeyim, aynı kişi. Bence bazı insanların hayatımızdaki yerleri çok farklı ve çok başka. Sadece bu örnekte bile kimi kesişmelerin etkilerinin ömürlük olduğunu göreceksiniz. Japonca konuşma dersinden tek ders bütünlemeye kalmıştım. Son yılım, tezimi vermişim. Okula gittim. Japon öğretmenim bana dedi ki vaktim yok, sana şu an sınav yapamayacağım. Akşam evde telefonla sınav yapacağım. Sana anlattıklarımı daha sonra diğer Japon öğretmene telefonda açıklayacaksın ne anlattığımı. O yıllarda bu tip şeyler çok olacak iş değil yani. Dedim ki taktı bana, kesin kalacağım yani, telefonda sınav mı olur? O sırada bir arkadaşım, eve döndüm ben, ağlıyorum ama yani bitik durumdayım, mezun olamayacağıma eminim. Çünkü yüz yüze bile Japonca anlayamıyorum doğru dürüst. Filolojilerin sıkıntısı o. Telefonda mümkün değil o sınavı geçmem diye düşünüyorum. Ve çok üzgünüm. Arkadaşım aradığında ona da anlattım ama ağlıyorum bir taraftan da. O da böyle bir lafı vardır. Hallederiz.
Dedi ve kapadı. Aslında gıcık da kaptım. Neyi halledeceksin? Yani ben hani mezun olamayacağım diye düşünüyorum. Yarım saat sonra kapı çaldı. Bir adam evde teyp olup olmadığını sordu. Ben de teybi çıkarttım. Çıkartır çıkartmaz işte teybi açtı içini, telefonu açtı, onu ona bağladı falan. Birkaç denemeden sonra konuşmalar kasete kaydoluyordu. Sınav zamanı geldiğinde telefon çaldı. Ben ya kaydetmezse diye o kadar çok korkuyorum ki. Çünkü kaydetmezse mezun olamayacağım. Bir anda böyle bismillahlar çekerek bildiğim tüm dualarla birlikte record tuşuna bastım. Hocanın rüzgar hızıyla yaptığı tüm konuşmayı kaydettim. Kaydettiğimi sanıyorum. İnşallah diyorum kaydediyor. Kaydetmiyorsa çünkü mezun olamıyorum. Ve konuşma biter bitmez kaset çalarları bilenler bilir. Rewind tuşuna bastım. Play yaptım ve kaydetmişti. Bingo. Mezun oluyorum. Çok şükür hepsini kaydetmiş ve böylece üniversiteden mezun oldum. Bugün baktığımda o mezuniyet şu ana kadar anlattığım pek çok şeyin gerçekleşmesine vesile oldu. Hayat çok garip bence. Her şey de birbiriyle bağlantılı. Mezun oldum, evlendim, çocuk doğurdum, boşandım, kazık yedim, iş kurdum, işimi devrettim derken tüm bu süreçlerde arkadaşımla bağımız kopmadı hiç. Ben tüm bunları yaşarken hep böyle hepimizin, çoğu insanın hayali olan böyle bir sahil kasabasında yaşamak istiyorum. Kendime böyle hedef tarih bile koymuşum ama nasıl yapacağımı da bilemiyorum bir taraftan. Yine üniversite bütünleme zamanında olduğu günkü gibi tam ihtiyacım olduğu anda aradı. Çok enteresan. Bu defa cep telefonlarından konuşuyoruz. Aradan ne kadar zaman geçmiş tahmin edin. Dedi ki Urla'da bir proje aldım ve o projede sana ihtiyacım var, başında olmanı istiyorum dedi. Hayalim gerçek olmuştu ve kendimi burada buldum. Kova burcuyum ben. Çok gerçekçiyim, çok analitiğim. Her şeyde bir mantık çerçevesinde bakıyorum. Buna rağmen gönülden istediğimiz şeyler için Tanrı'nın birilerini görevlendirdiğine inanıyorum. Yürekten inanıyorum. Ve herkesin mutlaka karşılaşmasını dilediğim son kesişmem, dördüncü olan, bugünkü beni yapan kendim.
Tüm hatalara, yaptığım yanlışlara rağmen her sabah uyandığımda gördüğüm kadına gülümseyebilmek için pek çok şey yaşamam ve pek, pek çok insanla karşılaşmam gerekiyormuş. Burada size anlatmaya çalıştığım kişiler onlardan sadece birkaçı. Hayatıma değer katan, büyümeme katkısı olan diğer tüm rehberlerime de buradan teşekkür etmek istiyorum. Hikayemin burada böyle bittiğini düşünmeyin. Ben çünkü öyle olmadığına eminim. Yeni kararlar almak, yaşamımı değiştirmek, bunun için adım atmak benim doğamda var. Bugün burada mutlu olsam da yarının ve merakımın beni nereye götüreceğiyle ilgili hiçbir fikrim yok. Belki bir gün dünyanın bir ucunda tatil yaparken sizler, mesela Dominik'te, olur ya, menemenci işleten, bana benzeyen, sarışın ve şıpıdık terlikli bir kadın görürseniz lütfen adını sorun. Açalya ise de sakın şaşırmayın. Ayrıca bizim <laughs> menemenimiz, bunda takılacağımı biliyordum. Neden bir dünya markası olmasın ki? Belki 5. kesişmem Acun ile olur. Kim bilir? Çok teşekkür ederim.